Cumhur İttifakı AK Parti Afşin Belediye Başkan Adayı Koray Kıraç, Afşin ilçesinde ziyaretlerini sürdürerek vatandaşların gönlüne dokunmaya devam ediyor. İlçede çalmadık, kapı sıkılmadık, el bırakmamak adına ziyaretlerini sürdüren Başkan Adayı Kıraç, gönül belediyeciliğinin en güzel örneğini tüm ilçe halkımıza yansıtacağız ifadelerine yer verdi. Aksu Haber'e özel değerlendirmelerde bulunan Başkan Adayı Kıraç, Afşin'deki seçim atmosferine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Afşin bize inanıyor. Biz Afşin'e inanıyoruz. Hiçbir kesime ayırt etmeksizin Kürdü, Türkü, Çerkezi, Sünnisi, Alevisi her tarafa yetişmeye çalışıyoruz. Bunlar için de projelerimiz var. Projeler oluşturuyoruz. Kültür evlerimizden tutun, cenaze evlerimize kadar bunların hepsinin projesini hazırlıyoruz, sunuyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bu ekibimizle birlikte herkese yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi proje açıklamak, proje sunmak, özellikle de görsel olarak, yazılı olarak büyük bir siyasi için risktir. Biz bu riski göze alıyoruz çünkü kendimize güveniyoruz. Bu riski göze alıp paylaşımlarımızı yapıyoruz ve 5 yıl içerisinde Allah'ın izniyle bu projelerimizi tek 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 uygulayıp yeniden bir şehir inşa edeceğiz. Bu kabiliyetimiz var, bu inancımız var, bu heyecanımız var. Allah'ın izniyle siz de bu 5 yılın sonunda, hatta ben şunu diyorum basın mensuplarımızla birlikte 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık ve 5 yıllık periyotlarda ne söz verdik, ne planladık, ne uyguladık, ne ortaya koyduk sizlere sunacağız. Yani sizin aracılığınızla da tabii ki vatandaşlarımızın önüne hizmetlerimizi koyacağız. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yine diyorum, gerçekten ekip olarak, arkadaşlarımız olarak 31 Mart'ın sabahını heyecanla, akşamını heyecanla bekliyoruz. Seçimi alır almaz da bu bayrak yarışında biz inşallah devam ettiğimizde hemen anında bu projelerin uygulanması için sokaklarda olacağız. Yani bizim öyle vakit geçirecek zamanımız yok. Çocuklarımızın, kadınlarımızın, kızlarımızın bu depremden psikolojik olarak sıkıntı çektiklerini biliyoruz. Hepimiz çekiyoruz. Çünkü asrın felaketini yaşamışız. Allah'ın izniyle ekip olarak bunların hepsini tek tek uygulayacağız ve sonunda şunu göreceğiz. 5 yılın sonunda deprem unutulmuş olarak göreceğiz. Ben buna çok önemsiyorum. Çünkü bu topraklar bizim topraklarımız. Bu toprakların bir an önce ayağa kalkması, insanlarımızın daha huzurlu, daha mutlu, daha kardeşçe bir ortam yakalaması için sosyal projelerimizle birlikte bunları başaracağız İnşallah.
Allah razı olsun.